Cihat istiyoruz. Gidelim ellerimizle kurtaralım Gazze'li kardeşlerimizi istiyoruz. Tabii biz Müslümanlar istiyoruz bunu. İçimizde yaşayan Siyonist yalakaları, Siyonistin çomarları istemiyor tabii ki. Biz istiyoruz. Peki hazır mısınız? Bir kere siz bunu da hutbede de söylemiştim. Hazır mısınız? Ben bize soruyorum, bize. Müslüman mahallesine soruyorum. Cihat, cihat, cihat diye bağıranlara soruyorum. Bize soruyorum yani. Hazır mısınız diye. Neye hazır mıyız hocam? Hazırız tabii. Eminim şu camide kaç kişi varsa herkes şu anda hazır. Buradan çıktığı gibi gidebiliriz. Peki hazır mıyız? Böyle bir karar alsak, devletimiz dese ki haydi lan giriyoruz. Ya Allah bismillah dese. Dediği anda kameralar karşısında, kameralar daha kapanmadan, kameralar kapanmadan, kameraların önünde çıkıyoruz, cihad ilan ettik dense, kamera daha kapanmadan bugün otuz lira olan dolar iki yüz lira olacak aynı anda. Bugün kırk lira olan benzin üç yüz dört yüz lira olacak aynı anda, kamera kapanmadan. Hazır mıyız buna? Bugün pahalılıklarından şikayet ettiğimiz piyasadaki peynir beş milyon olacak, beş bin lira olacak kilosu. Hazır mıyız buna? Sorun bunu kendinize. Sorun bunu kendinize. Evimize soktuğumuz salça on katı olacak. Hazır mıyız buna? Cihatlar kolay olmuyor. Cihat sadece silahla ordunun gittiği yerde değil, gerideki devletin ekonomisiyle de oluyor. Hazır mı Müslümanlar buna? Soruyorum. Hemen aynı anda olacak. O gün değil. Kamera kapanmadan, cümle bitmeden dolar fırlayacak, on katı olacak, üç yüz lira olacak. Benzin olacak beş yüz lira. Hazır mıyız buna? Daha neler olacak hem de. Elektrik olmayacak. Çünkü dışa bağımlılıklarımız var. Biri kızacak, elektriği kesecek. İsrail'e yalakalık yapacak. Günde dört saat elektrik olacak. Hazır mıyız biz buna? Nereye hazırsın? Şey, telefonun şarjı bittiğinde deliriyorsun ya. Telefonunun şarjı bittiğinde deliriyorsun. Şey taşıyorsun yanında, akü taşıyorsun. Aman sokakta şarjın bitmesin diye. Hazır mıyız cihada? Manen söylüyorum, manen. İyi bir düşünün bakalım. Hazır mısınız? Cihat öyle kolay olmaz. Bir yerde okumuştum, doğru yalan bilmiyorum. Teyit etmediğim bir bilgi. Güvendiğim bir tarihçinin sözü bu. İstanbul fethedildiği zaman diyor, Osmanlı'nın ekonomisinde bir devalüasyona gidildi. Paralardaki altın değeri düşürüldü. Paranın değeri düştü. Fetihler kolay olmuyor. Fetihler kolay olmuyor yani. Siz zannediyorsunuz mu Osmanlı'nın o birbirinden şahane zaferlerinin sadece kılıçla, mücadeleyle kan dökerek olduğunu? Geride neler yaşandı toplum içerisinde? Ne kıtlıklar oldu, ne yoksulluklar oldu. Fetihler böyle. Hazır mı Müslümanlar? Şu rahatına düşkün, otomatik arabalara alışmış, doğal gazlara alışmış. He, doğal gaz da bulamayacağız sonra. O savaş başladığında hazır mı Müslümanlar manen buna? İmanınız hazır mı? Hazır mıyız buna?
İyi düşünelim. Yani düşünelim ve hazır olalım. Bir gün bu savaş kapımıza dayandığı zaman, ki dayanacak, üç yıl sonra, beş yıl sonra, on yıl sonra dayanacak. Bunu bilin. Bu savaş yeni başladı daha. Resulullah Aleyhisselam'ın buralarda olacak dediği o büyük savaşın başlangıcı on yıl önce Suriye'de başladı, Irak'ta başladı. Bu onun devamı. Finale gidiyor bu iş, finale. Finale. Kim kazanacak? Müslümanlar kazanacak. Ama hangi Müslümanlar? Az önce anlattığım şeylere göğüs geren Müslümanlar kazanacak. Efendimiz Aleyhisselam öyle buyuruyor. Üçte biri kaçacak. Ordunun diyor üçte biri kaçacak. Ben söylemiyorum, Peygamber söylüyor Aleyhisselam. Üçte biri şehit olacak. Üçte biri de zafer kazanacak. Bu Yahudi'ye karşı. Biz, biz. Amik Ovası'nda olacak, bizim sınırlarımızda. Ama hazır mıyız?